Sultanım. Sultanım, Mihrimah Sultanımızı ve şehzademizi payitahta götürmem icap ediyor. Size haber vermek istedim.
Evlatlarımı getirdiğin için sana ne kadar teşekkür etsem az. Emniyetli bir şekilde dönmelerini sağla.
Merak buyurmayın sultanım.
Makoçoğlu, sana bir sualim olacak. Senden ricam samimi bir şekilde cevap vermen.
Şüpheniz olmasın.
Kızım Mihrimah Sultan'a karşı bilmediğim bir vaziyetin var mı? Zinhar çekinme. Bana sadece kalbinden geçeni söyle. Sana evlatlarım üzerine yemin ediyorum ki konuştuklarımız aramızda kalacak. Asla aleyhinde kullanılmayacak.
Sultanım, inanın bana. Ne sizin ne de Mihrimah Sultanımızın bilmediği bir vaziyetim yok. Ben sadece hünkârımıza hizmet eden bir askerim. Zinhar başka bir arzum, hayalim yok.
Arabaya hazırlan. Mihrimah ve Cihangir birazdan gelir.
Eminim çok yakında yanımızda olacaksınız validem.
İnşallah. Bunu bizzat hünkârımıza vermeni istiyorum. Senden başkasına güvenemem. Gider gitmez hünkârımıza ulaştırırsın.
Elbette validem.
Cihangir benim küçük aslanım.
Anne.
Biz seninle ne konuştuk? Bir şehzade ağlamaz. Kardeşlerine de söyle, ben gayet iyiyim. Merak etmesinler. Yemeni içmeni de ihmal etme. Geldiğim zaman karşımda güçlü kuvvetli bir şehzade istiyorum. Gülsüm. Mihrimah sen kal. Siz de çekin, hepiniz çekin. Beni kızımla yalnız bırakın.
Benim ayım güneşim. Güzeller güzeli sultan. Evvela şunu bilmeni istiyorum ki ben ne yapıyorsam senin ve kardeşlerinin istikbali için.
Validem ne oluyor?
Nicedir de istikbalinle alakalı düşünüyorum. Nihayetinde bir karar verdim.
Bu nasıl bir karar? Yoksa...
Evet, seni evlendirmek istiyorum.
Validem, beni çok mutlu ettiniz. Bana dünyaları bağışladınız. Size minnettarım. Nihayet Malkoçoğlu'yla ben.
Mihrimah beni dinle. Sözümü kesmeden beni dinle.
Şaşkınlığım mazur görün.
Seni evlendireceğim, doğru. Ancak Malkoçoğlu'yla değil. Diyarbakır Beylerbeyi Rüstem Paşa'yla evleneceksin.
Validem siz ne diyorsunuz? Bu nasıl olur? Beni Rüstem Paşa nasıl layık görürsünüz?
Mihrimah sakin ol.
Hayır. Benden sakin olmamı beklemeyin. Sizden hiçbir şey saklamadım. Ne hissediyorsam söyledim. Siz bana karşılığında.
Mihrimah telaş etme. Henüz bir karar verilmiş değil. Bu sadece bir düşünce.
Bu düşünceyi aklınızdan çıkarın. Zinhar Rüstem Paşa ile evlenmem. Anlıyor musunuz beni? Evlenmem.
Bu sadece benim düşüncem değil Mihrimah. Hünkârımızın da haberi var. Bugün değilse yarın bir karar verilecek.
Hünkârımız mı? Allah'ım. Allah'ım kabus gibi. Bu evlilik ne ara ortaya çıktı? Ne ara konuşuldu? Siz bunu nasıl öğrendiniz? Benim niye bundan haberim yok?
Mihrimah, bana bak, yüzüme bak. Ben senin kötülüğünü ister miyim hiç? Seni mutsuz edecek bir şey yapar mıyım?
Validem o zaman müsaade etmeyin. Size yalvarıyorum, ne olur mani olun.
Hünkârımızın iradesi karşısında dağ olsa duramaz. Ama emin ol, senin mesut olman için elimden geleni yaparım kızım.
Sağ olun validem.
Ama senden istediğim bir şey olacak.
Bu evliliği düşün. Bu kadar katı reddetmeden evvel düşün. Belki de senin için hayırlısı budur. Herkes bize kardeşlerine düşman ki. Rüstem Paşa yanımızda, bize sadık. Kendisi akıllı, kabiliyetli bir paşa. İstikbali de çok parlak.
Hayır. Bunu düşünmeyeceğim. İki cihan bir araya gelse olmaz. Zira benim gönlüm...
Bali Bey'i unut Mihrimah. Onunla bir istikbalin yok, saadetin yok. Bana inan bu mümkün değil.
Validem sizi çok merak ettik. Şükürler olsun ki döndünüz.
Evet. Veba şehrin her yanını sardı. Edirne'ye kadar yayıldığını işitince sizin için endişelendik. Allah'tan döndünüz validem. Sizi çok özledim.
En çok da ben özledim validem. Nihayet buradasınız. Neden Edirne'de kaldınız?
Aslında bunu hepimiz merak ediyoruz. Hünkârımıza da sordum. Fakat bir cevap alamadım.
Bunları konuşmanın bir manası yok. Artık geldim, buradayım. Bundan sonra ayrılmayacağız. Hı. Mihrimah hiçbir şey yemedi.
Pek aç değilim. Müsaadenizle daireme gitmek istiyorum.
Evvela yemeğini bitir, daha sonra gidersin.
Validem.
Daha sonra dedim.
İşittiğime göre benim yokluğumda Şah Sultan'la dertleşiyormuşsun. Hatta izdivaca mani olması için yardım bile istemişsin. Öyle mi?
Kendisi geldi. Hünkârımız istemiş. Ben de o yüzden
Ben sana benden başka hiç kimseye güvenmeyeceksin demedim mi? Benim ve kardeşlerinin canını almak için yemin etmiş o zalimlere nasıl itibar edersin? Nasıl yanlarında durursun?
denize düşen yılana sarılırmış. Var.
Senden evliliği düşünmeni istedim. Ama sen aklına bile geçirmedin, öyle mi?
Düşünmesi bile huzurumu kaçırmaya kafi. Rüstem'le evlenmeyeceğim. Onu sevmiyorum. Asla da sevmeyeceğim. Siz bana bir söz verdiniz. Kalbim kimin için atıyorsa onunla evlendirecektiniz beni.
Mihrimah, sen neden anlamıyorsun? Hislerin karşılıklı değil. Malkoçoğlu'nun gönlünde sen yoksun.
Yanılıyorsunuz validem. O sadece mazide olup bitenler kalbini yaralamış. Aynı şeyleri yaşamak istemiyor.
İnanmak istediğin şey bu olabilir ancak İkimiz de hakikatin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Sen bir sultansın. Nasıl gururunu düşünemezsin?
Validem,
Bugün yarın bir karar verilecek Mihrimah. Rüstem Paşa'yla evleneceksin.
hünkârımız benim rızam olmadan böyle bir karar vermeyeceğini söylemiş.
Şah Sultan'ın laflarına itibar edip bir kez daha hataya düşme Mihrimah. Ben hünkârımızla konuştum. Baban da benim gibi düşünüyor.
Ama Şah Sultan.
Onun tek derdi bu izdivaca mani olmak. Neden biliyor musun? Çünkü Rüstem Paşa bana ve kardeşlerine sadık bir nefer. Seninle evlenip güçlenmesini istemiyor.
Peki siz ne istiyorsunuz validem? Bu izdivaçtan ne umuyorsunuz?
Umduğum tek şey senin saadetin Mihrimah. Zinhar. Aklına başka şeyler gelmesin. Bu izdivaç hayırlara vesile olacak.
Bilhassa kardeşlerin için.
O halde bana saadetimden bahsetmeyin. Zira bu siyasi bir karar, öyle değil mi?
Gözünü aç Mihrimah, artık çocuk değilsin. Lütfi Paşa Vezir-i Azam oldu. Anlayacağın Şah Sultan divanı ele geçirdi. İlk fırsatta benden kurtulacak. Sonra kardeşlerinden. İstediğin bu mu?
Elbette hayır. Ama buna mani olmak için Rüstem Paşa ile evlenmem şart değil.
Validen olarak ben böyle münasip görüyorum. Hepimiz için en hayırlısı bu. İstesen de istemesen de Rüstem Paşa ile evleneceksin.
Sultanım.
Fahriye sakın keyfimi bozacak bir haber vereyim deme.
Üzgünüm sultanım. Fakat bilmeniz icap eden bir husus var. Mihrimah Sultanımızla alakalı.
Validem, has bahçeye çıkmıştım hava almak için.
O halde yolunu şaşırmışsın, zira nereden geldiğini gayet iyi biliyorum.
Neden bahsettiğinizi anlamıyorum ben.
Kes sesini Mihrimah! Yüzüme baka baka yalan söyleme bana. Beni hayal kırıklığına uğratıyorsun Mihrimah. Benim kızım, benim sultanım. Nasıl olur da gururunu ayaklar altına alır böyle? O kadınla nasıl konuşursun?
Benim kim olduğumu bilmiyor.
Seni tebrik ediyorum Mihrimah. Hiç değilse bunu düşünebilmişsin. Hala anlamıyorsun değil mi? Sanıyorsun ki Bari Bey seni düşünüyor, seni seviyor. Gördüğün gibi seni reddedip kiminle geziyor?
Validem.
Buraya kadar Mihrimah. Artık buna bir son vermenin vakti geldi.
Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Bari Bey, seninle son kez Mihrimah hakkında konuşmak istiyorum.
Buyurun sultanım. Sizi dinliyorum.
Mihrimah'ın sana olan zaafı malumun. Ben her ne kadar istemesem de bu böyle. Ve işin kötüsü de ısrarla hislerinizin karşılıklı olduğunu söylüyor.
Sultanım, emin olun ki böyle düşünmeleri için hiçbir şey yapmadım.
Bana başka, ona başka konuşuyor olabilir misin?
Zinhar böyle bir şey yok sultanım. Fakat siz de takdir edersiniz ki sultanımıza hakikati alenen ifade edemem. Bu yakışık almaz.
O halde söyle, nedir hakikat? Mihrimah'ı neden istemiyorsun?
Sultanım bağışlayın beni. Fakat kendileri benim gözümde hala bir çocuk. Başka bir gözle bakmam mümkün değil.
Anladım. Dürüstlüğün için teşekkür ederim. Bali Bey, çekilebilirsin.
Sultanım.
Bali Bey. Mihrimah. Benim güzel kızım. Bana kızıyor olabilirsin şimdi. Lakin hakikati kendi kulaklarında duyman lazımdı. Süleyman haremde bazı laflar dolaşıyor. Rüstem Paşa ile Mihrimah hakkında.
Hmm. Ben de seninle bu mevzuyu konuşmak istiyorum. Ee, malum sen Edirne'deyken sana bu hususta malumat vermedik. Ayas Paşa vefat etmeden evvel Rüstem Paşa'yı damat olarak tavsiye etti.
Demek öyle. Ne karar verdin peki? Yoksa
Seninle konuşmadan bir karar vermedim elbet. Validesi olarak senin fikrin nedir? Sence Mihrimah böyle bir izdivaca hazır mı? Hı?
şaşkınlığımı mazur gör, çok ani oldu. Ancak Mihrimah çocuk değil artık. Bugün değilse yarın evlenecek. Allah hayırlısı neyse onu nasip etsin.
Amin.
Rüstem Paşa hakkında fikirlerim malumun. Kendisini yıllardır biliyoruz. Ona itimadım tam. Sultanıma layık bir paşa.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Lakin Mihrimah benim göz bebeğim. Onun hanesinde huzuru bulmasını isterim. Şah Sultan'ın söylediğine göre Mihrimah bu izdivaca razı değil. Vesilesiyle benim de rızam yok.
Külliyenin bir an evvel faaliyete geçmesini istiyorum. İbadete açılsın. Fakir fukara yemeğini yesin. Hastalar şifa bulsun.
Merak etme. Sinan hayli yaman bir ağa. Vaktinden evvel teslim edecektir. Gel.
Hünkârım, Mihrimah Sultan geldiler.
Alın içeri. Mihrimah'ım. Benim eşsiz hazinem. Nasılsın?
İyiyim hünkârım. Malumunuz Rüstem Paşa ile evlenmem mevzu bahis. Ben çok düşündüm ve bir karar verdim. Eğer siz de münasip görürseniz Rüstem Paşa ile evlenmeyi kabul ediyorum. Hünkârım.
Gel Mihrimah, otur şöyle. Mihrimah da geldiğine göre sizleri buraya neden topladığımı söyleme vakti geldi. Ay yüzüyle hayatımı aydınlatan Mihrimah'ımı kendi arzusu ve rızasıyla Diyarbakır Beylerbeyim Rüstem Paşa ile nikahlamaya karar verdim. Hayırlara vesile olur inşallah.
Amin.
Amin.